Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz kanalımıza. Her hafta yaptığımız gibi haftanın hazır sistemlerini belirliyoruz. Yine aynı konsepte devam edeceğiz. Sağ tarafta bilgisayarların özellikleri ve fiyatları yazıyor. Ekran kartı sıralamasına göre bir liste var. Bu listeden eleme yöntemiyle en ucuz ve en performanslı bilgisayarları teker teker ortaya çıkaracağız. Ortaya çıkardıktan sonra açıklamada linki bırakacağız arkadaşlar. Linklerden o bilgisayarlara ulaşıp satın alabileceksiniz. GT 1030 ekran kartıyla başlıyoruz. İki tane Ryzen 3 1200 işlemci görüyorum. Diğer özelliklerin hepsi aynı. 5600 liralık olan bilgisayar 5800 olan bilgisayardan daha ucuz tabii ki de. Game Garage'da Ryzen 5 3500 işlemci var. 6 çekirdek, 6 izlek bir işlemci. Ryzen 3200 AF 4 çekirdek bir işlemci. FPS farkına bakacak olursak bu kadar fiyat farkına gerek yok. FPS farkı o kadar olmayacak arkadaşlar. Maksimum bir 15 FPS belki düzeltebilir, arttırabilir. Rekabetçi bir bilgisayar olacak zaten. Rekabetçi oyunlar için önereceğim bir bilgisayar olacak. Onun dışında her videoda da zaten bunları anlatıyoruz. Oynayabileceğiniz oyunları zaten az çok biliyorsunuz GT 1030'la. Hemen uzatmadan RX 560'lı sisteme geçiyorum. 8600 liraya tek bir tane sitede var. O da Teknobiyot'te. Şu şekilde ayıralım. 1050 Ti'li sistemlere geldiğimizde en üstten başlayalım şöyle bir. i3 10100F'li ve 1050 Ti'li sistem. SSD'ler arasında 150 lira fark var. Tamam, bu ikisi kalsın. Şimdi burada i3 10100F 1050 Ti 8200 liraya var. Burada 7800 liraya var. 7800 liralık olan gayet uygun görünüyor. i3 10105F'li olan 7400 lira arkadaşlar. Şu anda en uygun Game Garage var ve işlemcisi de zaten daha yüksek. i3 10100F'ten daha güçlü bir işlemci kullanılmış. Diğer rakip işlemcilere göre hem daha yüksek bir işlemci sunuyor hem de daha düşük bir fiyat sunuyor arkadaşlar. O yüzden 7400 liraya 1050 Ti'li bir sistem alacak olursanız Game Garage'dan alabilirsiniz. 1650 sistemlere bakalım. En ucuz hangisi? 7900 liraya Game Garage'da i3 10105F'li sistem var. 10105F güzel gidecek. 1650, 10100F tercih etmeyelim diye düşünüyorum ben. 10105F tercih etmemiz daha mantıklı. Hem daha ucuz hem daha mantıklı. 7900 liraya rakipsiz galiba. Aynen. 8600 liraya var. 10100F'li var. 8750 liraya var. Yine 10100F'li var. Yine rakipsiz Game Garage en uygun fiyatı sunan site arkadaşlar. Şu an 1650'lerde. 6500 XT'ye bakalım. 6500 XT'de Game Garage'da yine 10.500 liraya 6500 XT'li bilgisayar 16 GB RAM'li ve 500 GB SSD'li. Ona yakın bir fiyat 11.700 liradan i3 10100F kullanılmış ama burada i5 11. nesil varken i3 10. nesil alınmaz. Hem de 10.500 liraya i5 11. nesil ve RX 6500 XT'li bilgisayarı burada neredeyse diğer sitelere fark atarak sunmuş oluyor Game Garage arkadaşlar. 1660 Ti'li sistemlere baktığımızda biri i5 11. nesil, biri i3 10. nesil. Aradaki fiyat farkı yaklaşık 2500 lira civarı bir fiyat farkı var. Ama İşlemci farkına baktığımız zaman da bu 2500 liralık fiyat farkına müsaade edebiliriz. 12.300 liraya Ryzen 5 1600 AF'li ve 1660 Super'li bilgisayar var. 12.700 liraya 10105 F'li ve 1660 Ti'li varken buna gerek yok. Aynı şekilde Ryzen 5 3600'lü 1660 Super'e de 14.000 lira vermeye gerek yok. Tebilon'da i3 10100 F'li ve 1660 Super'li 12.800 lira, buna da vermeye gerek yok. Game Garage'da 1660 Ti'li sistem 12.700 lira. 11. nesilli bir sistem 15.150 lira ama bunu bu fiyatı pek uygun karşılamadım. Bu fiyat bandında 1660 Ti almak birazcık mantıksız gelebilir arkadaşlar. 15.150 liraya bu alınmayacak hale gelebilir. O yüzden onu çıkardım. 3050 sistemlere bakacak olursak 13.400 liraya Tebilon'da var. Ryzen 5 3600 kullanılmış. Gaming Gen TR'de 11400F kullanılmış. Çok daha iyi bir işlemci ve 500 liralık farka değer. Bu parayı vermeye değer arkadaşlar. 14.600 liralığı zaten eledim. Aynı şekilde 11400F'li bilgisayar 17.350 liradan satılmış. Bunu da eledim. Gaming Gen TR en uygun fiyatı veren site arkadaşlar. RX 6600 ve 6600 XT'lere bakalım. En ucuz fiyatlılar hangileri? 14.500 TL'ye RX 6600 ve 16.200 liraya XT'li versiyonda var. Şöyle bir boşluk açalım buraya. Şimdi 6600'lerden karşılaştırma yapalım. 12100 F'li ve 6600'lü bilgisayar 15.200 lira. i5 11. nesil bir bilgisayar 14.500 lira olduğuna göre bunu silmiş olduk. RX 6600'lü ve Ryzen 5 3600'lü bilgisayar 15.800 lira. Bunu da silmiş olduk. Game Garage her türlü daha önde. XT'lilere bakalım. 11400F 6600 XT'li bilgisayar 16.200 lira. Burada 10400F işlemcimiz biraz daha güçsüz olmasına rağmen 17.400 liraya satılmış. Bunu da eledik. 10400F işlemciyle 18.500 lira teklif etmiş. Bunu da eledik. 11. nesil işlemci ikisi de aynı ama XT'li versiyon değil. RX 6600 ekran kartıyla satışa sunulmuş 15.100 liradan. Ama burada yine aynı şekilde Game Garage'ın sunduğu bilgisayarın aynısının 14.500 lira olduğunu görmekteyiz. O yüzden ince hesapta çıkmış oldu. Tebilon'da 15.200 liraya Ryzen 5 3600 RX 6600 XT'li ekran kartı kullanılmış. Arada 1000 liralık fark var. İşlemci farkına 1000 liralık bir fark müsaade edilebilir. Tebilon'daki sistemde kalabilir arkadaşlar. Ama benim önerim Game Garage'daki sistemdir. 1000 lira fazla verip o sistemi alabilirsiniz. 3060'lı sisteme bakalım. 3060'lı sistemlerden en ucuzu hangisi? 16.650 TL'ye Game Garage'da var yine. 11. nesil. Hatta hemen hemen her şeyi aynı. Bu Teknogenetik ve Teknobiyotik silinmiş oldu. Game Garage'daki 3060 Ti'yi de şöyle bir ayıralım. 11. nesil 3060 Ti 19.700 lira. Aynı şekilde 11. nesil 3060 Ti Game Garage'da 19.200 lira. Parça farkına bakabiliriz burada. Parçaların farkı neymiş? Şöyle bir baktığımız zaman MSI RTX 3060 Ti kullanılmış. Bir saniye. Şimdi bu aynen stokta var değil mi? MSI'nin RTX 3060 ekran kartı var. Onun dışında dikkat edebileceğimiz MSI'nin kasası var. MSI'nin PSU'su var. Yine MSI'nin anakartı var. Tamamen MSI bir sistem arkadaşlar. Peki Gaming Gen TR'deki sistem nasıl? Gaming Gen TR'deki sistem Asus'un sistemi. Ekran kartımız Asus. Anakartımız Asus. Corsair kasamız var. Hediyede adaptörümüz var. Çift bantlı USB adaptörümüz var. Adaptör hediyesini çıkardığımız zaman zaten belki de Game Garage'da aynı fiyat olacak. O yüzden hiç elemeye gerek yok. Burada kararı size bırakıyorum. İkisi de kalsın. Şimdi ince hesapta yine Game Garage'la aynı sistem olduğu için elemiş olduk. 17.900 lira olacağı için eledik. 3060 Ti sistem 18.700 lira demiş. 11. nesil 3060 Ti, SSD aynı, RAM aynı, 18.700 lira demiş. Evet, bu durumda Gaming Gen TR'yi elemiş oluyoruz. İnce hesaptaki sistem kalıyor arkadaşlar. İnce hesaptaki sisteme bir daha bakalım. Şöyle bir 3060 Ti'li sistemler. Evet, bu sisteme baktığımız zaman ekran kartımız yine Asus. Gaming Gen TR'deki gibi yine Asus. Evet, bu da alınabilir bir sistem arkadaşlar. Game Garage'daki sistemde elenmiş oluyor. Game Garage'daki 3060 Ti'li sistemde elenmiş oluyor. Neden elenmiş oluyor? Hem yaklaşık 500 liralık bir farkla alıyorsunuz bu sistemi. Hem de zaten ekran kartımız gayet güzel. Diğer parçalarımız da sıkıntısız. Yaklaşık 500 liralık bir farkla bu sistemi de elemiş olduk. İnce hesaptaki sistemi alabilirsiniz. Daha uygun ve parçaları da sıkıntısız parçalar. Herhangi bir soğutma problemi olmayan parçalar. Sonuç olarak ince hesaptaki daha ucuz. Performanslarına bakacak olursak eşit performans. O yüzden ucuz olan daha iyi olacak tabii ki de. 3060 10400F 17.900 lira. 11. nesil varken 16.650 TL'ye 10. nesil gerek yok. 11. nesil 3060 Ti 20.700 TL, 2000 lira fark vermeye gerek yok arkadaşlar. 6700 XT ekran kartına geldiğimizde en ucuzu hangisi? 23.500 11. nesil arkadaşlar. 10. nesille almaya gerek yok çünkü 10. nesil zaten darboğaz yapacaktır. Ryzen 5 5600X ile beraber alabilirsiniz 27.000 liraya. Bunda sıkıntı yok ama ince hesaptaki 300 lira daha ucuz. Bu şekilde alabilirsiniz. 26.000 liraya bunu alabilirsiniz. 23.500 liraya da bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ryzen 5 5600X'in <clears throat> i5 11400F'ten daha yüksek bir performans alacağını elbette biliyorsunuzdur zaten. 3070'lere bakalım. 3070'lerde 11400F var. 3070 24.200 lira. Tamam, bu sınırda bir işlemci. Ryzen 5 5600X ile de alınabilir. Okey. Ryzen 7 3800X ile de alınabilir. Ama bence Game Garage'daki Ryzen 5 5600X ile alınması daha mantıklı. 10400F RTX 3070 birleştirmenizi önermeyeceğim bir kombin.
Bu şekilde bu ikisi kalıyor. 24.200 lira, 28.200 lira. 3070 Ti'lere bakalım. En ucuz 29.700 liraya Ryzen 5 5600X işlemcili var. Aynı şekilde Tebilon'daki 31.850 lira olduğu için, aynı sistem olduğu için eledik. Yine aynı sistem ince hesaptakini de eledik. Gaming TR'deki en ucuz kaldı. 3080'li sistemlere bakalım. 34.000 liraya Ryzen 5 5600X'li bir sistemimiz var. Bunu ayırdık. Şöyle ayıralım. Şimdi 10.400F'lileri silelim zaten. Yani alabilirsiniz ama ben önermiyorum. En az 11.400F öneriyorum ben. Hatta 11.400F bile çoğu kez darboğaz yapabilecek. Şimdi burada en ucuz fiyatlılar 37.500 liraya 3080 Ti'lısı var. Game Garage'da. Tamam, bu da makul bir fiyat. Şimdi Ryzen 5 5600X 3080 34.700 lira. i7 11. nesil 3080 43.000 lira. i7 11. nesil yine Ti'lısı 44.000 lira. 43.000 liralık olan elendi. Hem Ti modeli hem daha yüksek bir işlemci var. Ama K serisi olmadığı için olabilir. Aslında yani sonuçta Ti modeli ve daha daha uygun fiyata geliyor. Ryzen 5 5600X, bu da makul. i7 11. nesil 3080 Ti 56.000 lira. 5600X 3080 Ti neredeyse 10.000 liralık bir fark var arkadaşlar. Şuna bakar mısın? 10.000 liralık bir fark var. Sadece RAM farkına 10.000 liralık bir fark. Ryzen 7 5800X 3080 Ti. Bu da Ryzen 7 5800X ama bu 3080'li olan ve arada yaklaşık 18.000 lira 19.000 lira fark var. Gerek yok. 11400F 3080 Ti 5600X'e 3080 Ti varken 11400F'i kim alır? 42.000 liraya almazlar. Gaming TR'ye bakalım. 6800 RX 6800 bir tane varmış zaten 27.100 liraya. Tamam, bu burada kalsın. Bir tane olanları elemeyeceğiz. 6900 XT'li ve 3090'lı sistemlere bakacak olursak 10700K, 6900 XT, 6900 XT bildiğiniz üzere RTX 3090'lı bir sisteme denk zaten. 3090'lı sistemde bir denk bir sistem olarak bakacak olursak Game Garage'daki 11. nesil 3090 57.000 lira fazla oluyor ama illa Nvidia'dan yana olacak olan arkadaşlarımız olabilir. 6900 XT yerine 3090 seçecek arkadaşlarımız olabilir. Yine de bunu burada bırakmak lazım. Tek olduğu için. Biz bu ikisi arasındaki değerlendirmeye bakalım. Ryzen 7 5800X, 6900 XT 45.600 lira. i7 10700K, RX 6900 XT 40.000 lira arkadaşlar. 5600 lira işlemci için verilir mi verilmez mi? Şimdi i7 10. nesil Ryzen 7 5800X, Ryzen 7 5. nesil. i7 10700K Ryzen 7 5800X'e hemen hemen yakın bir performans veren işlemci Ryzen 7 5800X. Ryzen 7 5800X için 45 5600 lira fark ödemeye gerek yok arkadaşlar. O yüzden Teknogenetik'teki sistem uygun fiyata düşüyor. Şimdi son elemelere geçeceğiz. Son elemelerden sonra da linkleri paylaşacağız. Şu şekilde ayıralım. 1030 ile RX 560 arasında 3000 lira fark var. Hem işlemci hem de ekran kartı değişiklikleri sebebiyle hem de SSD, SSD demeyelim de hard diskmiş bu. Aynen, hard disk değişiklikleriyle 3000 liralık bir değişim var. Şimdi aşağıya baktığımızda 1050 Ti'li bir sistemin i3 10105F'li ve 1050 Ti'li bir sistemin 7400 lira olduğunu görürsek Teknobiyotik'teki bu sistem elenmiş oldu. 6500 XT sistem 1660 seviyesi bir kart. 1660 seviyesi bir kartta sıkıntı yok. Tamam, bunları elemedik. 1660 Ti'ye bakalım. 1660 Ti 12.700 liradan satılmakta. RTX 3050 ve i5 11. nesilli bir bilgisayar 13.900 liradan satılmakta. 1200 lira farkla hem işlemcinizi i5 yapıp 11. nesil yapıyorsunuz. Hem de yeni bir ekran kartına geçiyorsunuz. 1200 lira verip çok daha mantıklı bir hareket yapabilirsiniz arkadaşlar. Gaming TR'den alabilirsiniz. Game Garage'da 14.500 liraya 6600 var. 16.200 liraya XTL modeli var. Yine 15.200 liraya, bunda da sıkıntı yok. Tamam, burada da sıkıntı yok. Tamam, burada problem yok. Evet ya, bu şekilde paylaşabilirim, evet. Şu anda burada bir sıkıntı görmüyorum ben artık. 22 tane sistemi bu şekilde linkleri altlarına yapıştırarak paylaşacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.